Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün Semik'te Start the West Zombie'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pardon, Plants versus. Zombie'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer seriye takıldı aklım. Hadi başlayalım. Bunu alalım. Bunu, bunu. Ee, mezar yeni alalım. Ayçiçeğini alalım. Ee, başka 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 başka. Bir de bunu alsak. Tamam, ben bunları seçiyorum, hadi. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar oyunun sesini full kapattım, yani ses gelmiyor demeyin. Çabuk bana güneş ver kanka. Acil genişletmemiz lazım burayı. Geç çabuk mezarı. Sen geri git kanka, şu an uğraşamam. Hemen donatalım arkadaşlar burayı. Oyunun sesini kapatma sebebim şu. Bakın, bakın bunu da bir önceki dördüncü bölümde çıkarmıştık. Bunu daha hiç denemedim. Ne işe yarıyor bu? Buzu oraya koyduk. Oo! Yakınındakileri buzla patlatıyor. Güzel, bak bunu öğrendik. Bütün mezarları yiyelim de sıkıntı olmasın. Sen geri git hadi sana. Tamam. Base'i kurduk. Aha. Bu ne lan? Uy, adam çağırdı, bak bak. Gel lan. Lan gel lan. Tamam, ben şu mezar şeyini yiyeyim. Gelemediniz, ne oldu? Şarkıcı mısınız oğlum siz, anlamadım ki. Şu an vallahi güzel gidiyoruz bizi. Şunu yiyelim. Şunları yiyelim, bayağı işimiz güzel. Bu arada arkadaşlar bu seriyi bitirmeyi düşünüyorum. Tabi devam et derseniz devam edeceğim.
Tabi devam etmemi isterseniz bu seriyi devam ederiz. Tabi bu sizin isteğinize bağlı ve kazandık. Ee, bu çok kolay oldu. Allah bak bayağı çok kolay oldu. Hadi reklam izleyelim. Aa, kart gösterdi. Oo, çok etkilendim. Hemen çıkalım reklamdan ya. Bu reklamı niye ben kaldırmadım ya? Neyse. İyi, reklam izledik. Neyse sıkıntı yok ya. Bu arada gece modunu bitireceğiz artık herhalde. Hadi başlayalım artık. Güzel. Bunu deneyeceğiz. Mezar ya şu. Artık yani deste yapmaya alıştım ben. Ne olur? Hmm, ne olur? Dikkatli mi seçseydik ya? Yok, gerek yok bence. Şu neydi? Hmm. İndirim kuponları falan varmış. Gerek yok. Gerek yok ya. Kardeşim ben çıkabilir miyim buradan? Hı. Güzel. yüz yirmi beş. Tamam. Sıkıntı yok. Güneş yüz yirmi beş güneş harcıyormuş. Bir tane bin tane güneş ver bana, hemen halledeyim işimi. Çok teşekkür ederim. Haydi. Bütün mezarları ama mezarları yiyelim arkadaşlar. Bize sıkıntı çıkarmasınlar. Mezarlar sıkıntı çıkartıyor biliyor musun? Ne kardeşim, bu mezara afiyet olsun. Oo, lok lok lok. Hı. Şimdi bunlar onu halleder.
Bu ne işe yarıyor ya? Oo, patlıyor. Olduğu yerde öyle iz mi bırakıyor? Bence toparlanıyordur iz. Ben öyle hatırlıyorum. Toparlanıyor mu yoksa böyle mi? Vallahi bilmiyorum. Şuradaki iz kalkarsa da siz göreceksiniz. Ben göremeyeceğim herhalde. Oyununa odaklandığım için. Burayı keser yiyelim. Ee, güzel. Buradaki mezarı yesin. Şuradakini patlat. Buraya koyalım. Ay. Aynen bak orada tertemiz. Hadi kazanacağız. Bu maç bizim. Kazanacağız, kazanacağız bu maç bizim. Kazanacağız, kazanacağız. Hmm. Güzel bir base dizdik bence lan. Vallahi fazla bir şeye ihtiyacımız olmadan nacizane güzel bir base dizdim ben. Kırın lan onu. Yeme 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 onu. Tadı kötü. Bu arada arkadaşlar şunun ismi bezelye. Şu yeşillerin. Şu mavilerin de donmuş bezelye ismi. Söyleyeyim. Hı. Güzel bak, iki blok ötedekini bile patlatabiliyor. O iki tane patlayan vişne vardı ya, bu kadar bile yapamıyordu. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. O kalkanın seni şimdi ne işe yarayacak ki? Oh, ben bezi dizdim, rahatım. Çay kahve içebilirim.
Sen şimdi benimkini yersin. O yüzden ben buraya bunu koyayım. Sen geri git. Aha, kıyamet başladı. Ne haber lan çakmacı? Oho, hepsini patlattım oğlum, bu çok güzelmiş. Ben sana dayım ha, bunlar çok iyi ha. Allah güzel deste yaptık böyle. Ama bazılarınız diyecek hep aynılarını koydum da görmüyorsunuz. Parçalık bildiğiniz. Kağıt kazandık, güzel. Oo, güzel de para kazandık. Tamam. Bitkilere şey verebiliyoruz can. Arkadaşlar bunu hatırlıyorum. Tamam. on dakika olmuş ya. Hı? Tamam, farklı moda girdik. O zaman şuraya şunu koyalım. Full mezar mı yiyeceğiz? Şuradan ne gelirse dizeceğiz o zaman. Ha? Tamam. Vallahi o zaman kafamıza göre dizeceğiz burayı. Vallahi şu an kafama göre koyuyorum arkadaşlar. Base meze yaptığım yok. Şöyle. Ama şu üç taraf boş kaldı. Üçünü de oldu oğlum ya. İyi hadi kafamıza göre yapacağız. Hadi. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Zıbıtlı çıkkı. <laughs> Hı. Şöyle bir donduralım. Ay! Çok kötü geliyor. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Bak abi şu kalkanlı için hiçbir şey hazırlamamıştık ki. Bombamız geldi yardımımıza. Birazcık da buraya koyacağız.
Tamam, o da öldü. Mezarcıları yedirelim çünkü bunlar hortlayacak. Buralara koyalım bunları da. Güzel ya, bence güzel bir base dizdik gibi geliyor bana. Ay onu yanlış yere koydum ya. Öl lan oğlum, hadi bizimkinin ağzına etti. Öpürdü lan adamı. Güzel. Şuraya o zaman birazcık kart biriktireyim ya. Değil mi? Birazcık kart biriktirmek lazım. O zaman biz şunları bir yavaşlatalım. Hı. Hadi hadi sizin öldürmem lazım. Hadi oğlum sizi parçalayacağım. Buraya da bu. Buraya da bu. Aa bak geri dönen zombi yediler. Sen niye geri dönüyorsun diye. Hadi hadi hadi. Ya ben izin vermem oğlum. Hadi kazanacağız.
Eee bu oyuna geldi yiyor yiyor gidiyor. Bölünmez. Bokla olmaz. Burada disiplin var. Buraya şunu koyalım da bu gitsin. Hadi gel lan. Al. Yedin oğlum hepsini la. Daha doymadım oğlum. Oy buna yedirmem bak orayı. Çok sıkıntılı bu. Ağzını bulduğ- bulduğunuz yerde bunu parçalayacaksınız arkadaşlar. Aa bak şunun yakınına gelince bu aşağıya çöküyor. Üf. Sizin ağzınıza ettim oğlum ya. Kızmadınız inşallah. Koyamıyorum. Koysana. Abi şu an var ya en kötü şey karakterlerle oynamaya çalışıyorum. Tabii çok güzel, bir de patlayan da güzel de. Hadi oğlum ya. O zaman biz burayı ben burayı kazanayım geleyim. Evet arkadaşlar son dakikalar yiyorlar geçiyorlar. İzin vermeyeceğiz. İzin vermeyeceğim. Kart da koyamıyoruz ki. Aslında kazandık lan, sıkıntı yok. Şimdi koy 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 koy. Elimdeki bütün malzemeleri koyuyorum buraya. Lok, lok, lök, lök, kök, lok, koyamıyorum bok koko. Ah kazandık. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Güzel. Kazandık, kazandık, kazandık. Arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bu sefer sulu bölgeye geçeceğiz. Çok güzel. Hadi başlayalım. Şu level ikide oynarız. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Abi çok tertemiz su bak. Çok güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar sudan gelemiyor zannediyorsunuz ama geliyorlar.
Hmm. Şunu ver, bunu ver. Bunu da ver. Bunu zaten kesinlikle ver. Hmm, başka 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 başka. Bunu da ver. Bir de patates de ver. Patatesle bunları engelleriz. Bakın bu çok önemli. Bunu koyuyorsunuz, üzerine şey de koyabiliyorsunuz. Şöyle bir bitki. Biz o zaman havadan güneş alalım sadece. Uyuyor lan bu. Bomba bir yarar yapmadı. Niye? Allah Allah. Anlamadım. Aa, acaba o gece modunda mı çalışıyor sadece? Olabilir. Hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geldim. Bakın şu an hepsi hazırlandılar. Ama bana bir şey yapamazlar. Buna bir şey yapamaz. <laughs> Bana bir şey yapamazlar. Paralar üst üste Cenga. Ve bunu kazandık. Güzel patlıcan. Şimdi şunu da oynayalım, bitirelim o zaman videoyu. Bu da olur. Bu da olur. Bu sefer arkadaşlar düzgün seçimler yapmamız lazım. Bunu seç, bunu seç. Bunu da seç. Ee, hmm, bu sıkar herhalde ya.
Arkadaşlar anladığım galiba bunlar sadece gece modunda çalışıyor. Yani size tavsiyem yani onları şey yapmayın, çalışmıyorlar. Kabakları biliyorum. Zombi gelince üzerlerine atlıyorlardı kabaklar. Pardon. Böyle zombi geliyor ya, hiç panikli değilim. Çünkü direkt koyacağım. Ha. Hadi koyalım her şeyimizi. Ay, hadi koyalım her şeyimizi. Ay. Hadi hadi hadi. Sizin ağzınızı burnunuzu kıracağım yalnız söyleyeyim. Aa! Pardon, bu ikili atandı değil mi? Ben ben diyorum bunu nasıl atıyor. Şu zombi bebeği, bebeği, zombi bebeği öldürelim. Şu an güneşleri almama gerek yok. Bir sürü zaten güneşimiz var. Buraya koyalım bunu. Bu maç bizim oğlum. Bu maç size vermem. Vermem abicim, vermem ya. İstemiyorum vermek. Tamam, güzel base. Güzel base. Şu kabakları da bir göremedik arkadaş ya. Oğlum kabaklar gösterin oğlum kendiniz lan. Vallahi na, ne, ne yaparsınız necisiniz bilmiyoruz. Şu kabaklar üzerlerine atlıyor diye biliyorum. İnşallah öyledir.
Adamın gazetesini parçaladım, çok sinirlendi. Gel gel dayı. <laughs> Hadi. Maç bizim. Bakamadı o güzelim aya. Maç bizim bro ya. Bakın size kabağı göstereceğim birazdan arkadaşlar. Hı hı, geliyorlar. Şu gazeteli dayı yapalım bak. Hop, görüyor musun? Üzerine atlıyor direkt adam. Böyle bir psycho. Hadi şimdi kafamıza göre koyalım. <laughs> Şu zaten gece modlarında çalışan karakterler olmuyor. Sıfır zaten. Hadi. Kabak ölü adamın üzerine atlıyorsun. Hadi. Hadi maç bizim. Hadi maç bizim. Ay şuraya da koy oğlum. Şu adam tehlikeli. <laughs> Kabak dinle bana. Kabak reis adam affetmiyor. Hop, üçlüyü kazandık. Tamam. Evet. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bunu ikinci bölümde deneyeceğim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.